Zedelememek için mahkeme kararı kesinleşince avukatları aracılığıyla banka hesabımıza para ödüyorlar. Sizin geçenlerde katıldığınız Özkan Bey'in girdiği bir mahkemede orada davayı kazandık. İttifak Holding.
Evet.
Hatırlıyorsunuz.
Evet.
Ham mahkemesine siz bizzat gazeteci olarak katıldınız.
Hama Eyalet Yüksek Mahkemesi.
O para da gelecek.
Bugüne kadar zaten çünkü bu mevzularla Avrupa'da 12 yıldır ilgilenen belki de bu kadar boyutta tek gazeteci sayılırım ben.
2-3 hafta içinde o para da ödenecek. Tabii sizin o katıldığınız mahkemedeki karar çıktı ve o karar doğrultusunda İttifak Holding parayı geri ödemeye mahkum edildi. O para da 2-3 hafta içinde banka hesabımıza havale edilecek. Bakın.
Pekala Özkan Bey, şimdi Ümit Bey'in girdiği önemli bir mevzu var. Türkiye'deki o tenfiz davaları. Türkiye'deki durum nedir? Yani burada mahkeme kazanılıyor. İttifak ödüyor. Mesela Kombassan burada kaybettiğinde Konya'ya tenfize gidiyor. Ondan sonraki süreç ne?
Tenfiz mahkemesi dediğimiz mahkemeler Remzi Bey, Almanya'da çıkmış bir kararın Türkiye Cumhuriyeti tarafından tanındıktan sonra icra işlemini başlatabilmek için ayrıyetten bir mahkemedir. Biz Almanya'da veya Avrupa'da çıkan kararları Türkiye'de direkt icraya koyamadığımız için ilk baştan misal Kombasan'la ilgili Konya'da ticari mahkemede tenfiz davası açıyoruz.
Evet.
Yozgat'ta da Yimpaş'la ilgili, bunlar iki holdinglerden biri, tenfiz davası açıyoruz ve bugüne kadar izlenilen tablo Ümit Bey'in dediği gibi birçok mahkeme, Yozgat Mahkemesi veya Konya Mahkemesi Almanya'da çıkan kararları tanımama kararı verdi. Biz bu davaları tabii bir üst mahkemeye, Ankara'daki Yargıtay'a taşıdıktan sonra Yargıtay'da bayağı büyük gelişmeler oldu. Ve son zamanda 1,5-2 ay önce de Yargıtay'la ilgili medyada yer alan bir karar vardı.
Evet.
Bu karar maalesef biraz yanlış yorumlandı. Çünkü Türkiye'de açılmış olan tenfiz davaları var, bir de alacak davaları var.
Evet.
Direkt Türkiye'de açılmış alacak davalarında, Türkiye'den ilk işlem yapılmış olan davalarda Türk hukuku uygulandığı için bu bahsettiğim Yargıtay'daki son gelişme de bu alacak verecek davalarıyla ilgili bir gelişmeydi. Güzel bir sinyal aldık Yargıtay'dan ama tenfiz davalarıyla ilgili hala şu an Yargıtay'dan bağlayıcı bir karar çıkmadı.
Süreç devam ediyor.
Yani Avrupa'da çıkan kararların Türkiye'de tanınması daha hala Yargıtay'da bekliyor bu dosyalar. Önümüzdeki aylarda karar çıkacağından eminiz yani ama.
Evet. Ümit Bey, şimdi programın sonuna geldik. Biz ayrılan vaktin. Az önce bir sinyal verdiniz. Dediniz ki siyasi arenaya taşıdık. Daha yapacağımız şeyler var. Nedir bu yapacaklarınız? Bir bildirimi, bir nedir? Neler yapmak istiyorsunuz?
Bakın biz Türkiye'de demokrasiye ve hukukun üstünlüğüne inanan insanlarız. Bu konuda Türkiye'deki kurumlara, Ve yargıya çok önemli görev düşüyor. Bakın Özkan Bey çok güzel söyledi. Şu an bütün davalarımız Türkiye'de Yargıtay 11. Dairesi'nde kilitlendi.
Evet.
Yargıtay 11. Dairesi'nin hakimleri Ankara'da bu davanın kaderini belirleyecek. Son çalışmalarımıza göre ilk kararlar Haziran-Temmuz ayından itibaren çıkabilir. Ancak buradaki konu şu. Biz artık bu konuyu değerli vekilim aracılığıyla demin programa katılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıdık.
Evet.
Ve taşımaya devam edeceğiz. Çünkü o kadar çok soru var ki cevaplanacak. Bu olay bir arı kovanı gibi Remzi Bey. Biz bu olayın şu an bizim elimizdeki raporlara göre bu holdinglerde, örneğin Silim Holding'de veya buna benzer holdinglerde yöneticilik yapmış kişiler şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında milletvekilliği yapıyor.
Örnek verebilir misiniz?
Örneğini yakın zamanda vereceğiz. Şu an vermek istemiyorum.
Evet.
Onunla ilgili çünkü çalışmalarımız devam ediyor.
Ama onu yani
Bizim üzerimiz, bakın bizim Türkiye'de yargının üzerine kimse baskı yapmaya çalışmasın. Çünkü yargının kararı bu konuyu ancak şu anki duruma göre Türkiye'deki yargı ve Türkiye'deki kurumlar çözebilir. Türkiye'deki yargı bu konuyla ilgili adaletin tecelli etmesine katkıda bulunup olumlu kararlar verdikten sonra bu çok önemli bir şekilde yüz binlerce mağdurun önünü açabilir. Ancak Almanların bir atasözü var. Davacının olmadığı yerde yargıç olmaz. Yani şimdiye kadar harekete geçmemiş mağdurlar harekete geçmesi gerekiyor. Türkiye'deki vekillerimizin bize sorduğu ilk soru şu. Arkanızda kaç bin mağdur var? Kaç bin mağdur dava açtı?
evet.
Kaç bin mağdur holdinglerden şikayetçi? Yoksa çoğunluğu memnun mu halinden? Alman devletiyle yaptığımız temaslarda bu konuyla ilgili Alman devletini de bu çok yakından ilgilendiren bir mesele. Bununla ilgili elimizde çok önemli bir rapor var. Bunun ayrıntılarını bu programda açıklamak istemiyorum. İleriki programlarda bunların ayrıntılarını anlatacağız.
Devam edeceğiz.
Artık şimdiye kadar hareket etmeyen, o sindirilmiş, susturulmuş, korkutulmuş insanlar korkmasınlar. Dik bir şekilde, dikleşmeden ama dik bir şekilde hakkını bu konuda uzman olan kişilerle birlikte arayıp bu konuyla ilgili Türkiye'de meclis olsun, kurumlar olsun ve sivil toplum örgütleriyle biz bu konunun Türkiye'de çözüme kavuşacağına inanıyoruz.
Herkese çağrıda yapabiliriz burada bu konuda. Destek olacak.
Biz bir bildiri hazırlayacağız yakın zamanda ve bu bildiriyi Türkiye'deki siyasetçilere, Almanya'daki siyasetçilere, sivil toplum örgütleriyle de paylaşıp bu bildiriyle ilgili sadece raporla bırakmayacağız.
Evet.
Yakın zamanda bir bildiri de hazırlayıp bu raporları daha geniş bir şekilde, daha geniş bir tabana yayıp Türkiye'de bu konuyla ilgilenmesi gereken siyasetçileri, kurumları Ve sivil toplum örgütlerini görevlerini yapmaya davet edip bu konuyla ilgili bütün bilgilerimizi paylaşıp onlarla beraber bu konunun çözümü için kolları sıvamaya başladık.
Evet. Evet Özkan Bey, neler söylüyor? Programın sonuna geldik. Aslında görünen şu, buradan bu mücadele devam edecek. Gerek siyasi kulvarda gerekse hukuk kulvarında devam edecek. Neler söyleyeceksiniz programın sonunda?
Remzi Bey, bir mağdur avukatı olarak mağdurların, şu ana kadar harekete geçmemiş olan mağdurların herhangi bir şekilde eğer kendini dolandırılmış hisseden bir şahıs olarak kendini öyle hissediyorsalar herhangi bir şekilde hukuka başvurmalarını temenni ediyorum.
Evet. Evet değerli izleyenler, programın başında 300 bin holdinglerden bahsettik. Aslında burada beklenen şey çok basit. 2005 yılında bizzat hükümet, yani AK Parti tarafından kurulan bir komisyon oldu. Komisyonun çoğunluğu milletvekilleri AK Partiliydi. Ve 2006'da bu komisyon bir rapor hazırladı. Komisyonun da başkanı AK Parti milletvekili Talat Akdemir'di. Biz sadece aslında beklediğimiz şu. Hükümetin gerek Dış Türkler Başkanlığı gerek farklı şekilde yaptığı açılımları holding siteleri içinde yapması. Siyasi arenaya taşınan bu olayın hukuk arenasıyla birleşerek bir an önce çözüme kavuşturulması. Bu yolda biz herkese çalışmaya hazırız. Çünkü ortada 300 bin mağdur insan var. Bu insanların vermiş oldukları paralardan öte aslında umutları çalındı. O ana vatanlarına duydukları umut, o yakınlarına yardım etme umudu, o ülkesine sevgi umudu, ülkesine dönme umudu, bunların hepsini geldiler bir çırpıda birileri çaldı. Biz burada şovenizme kaçmadan işte o çalınan umutların peşine düştük. Acaba holdingler o şu anda varlıklarını sürdüren, birileri orada başkanlık yapıyor, birileri çalışıyor ve birileri de bu holdingleri muhatap almıyor. Biz de bunu sormak istiyoruz. Siz ne yapıyorsunuz orada diye. Eğer ortada bir mağdur varsa kusura bakmayın, bir de mağdur eden var. Ortada dolandırılan varsa bir de dolandıran var ortada. Bunu böyle görmek gerekiyor. Ama bakın 12 yıldır olayı izleyen bir gazeteci olarak, 12 yıl diyorum, en çok para topladıkları dönemler dahil, şu andaki dönem dahil. Maalesef gülerek, çünkü ortadaki bilgi kirliliğini gülerek seyrediyorum. Ben başbakana da yanlış bilgi verildiğini düşünüyorum, milletvekillerine de. Çünkü olayın boyutlarını herkes kendi gördüğü gibi anlatıyor. Ama ortada yüzlerce mahkeme kararı var, binlerce mağdur insan var. Bunları dinlediğinizde olayı göreceksiniz. Farklı bir dosyalar programında tekrar görüşmek üzere. Esenlikle kalın efendim.